C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, partisinin İstanbul'da düzenlediği roman buluşmasına katıldı. Bakırköy'deki etkinlik öncesinde soruları yanıtlayan Kılıçdaroğlu, açılımla ilgili bilgilendirme eleştirisini yineledi.
Doğru olanı bu ülkeyi yönetenlerin bu süreci nasıl götürdüklerini halka anlatmalarıdır. Siyasi partilerin, sivil toplum kuruluşlarının, halkın, sokaktaki sade yurttaşın süreçle ilgili kaygıları var ve bu kaygıların giderilmesi gerekiyor.
Kılıçdaroğlu, İstanbul'daki bir Mayıs kutlamalarıyla ilgili yer tartışmasına da değindi. Kılıçdaroğlu, toleranslı olunması çağrısında bulundu.
Toleranslı olması lazım. Bakın değerli arkadaşlarım, işçiler Taksim'de yapmak istiyorlarsa bu bir bayram. Gitsinler Taksim'de bir Mayıs'ı kutlasınlar. Yani bundan ötürü yasak getirmenin bir anlamı yok. Bunun yasağın arkasında çatışma var. Çatışma doğru bir şey değil.